Üvey Anne her pazartesi A T V'de. Serap'ın hamlesiyle hayatın akışı tümüyle değişir. Nisan, Naz'ın ısrarları karşısında kardeşleri için Serap'ı eve geri getirmeye çalışır. Fakat bu çabası onun, Cem'in Serap'a olan aşkını anlamasına sebep olur. Bu aşkın karşılıksız olduğunu düşünen Nisan, Cem'e Serap'ın babası ile ilgili hayalleri olduğunu söyler ve Cem, Serap'tan bunun doğru olup olmadığını öğrenmek ister. Diğer yandan Faruk, Serap'ın evine anahtarıyla giren Mete konusunda gerekli açıklamayı alır.
İçimde
Serap, Mete ile işbirliğine girip o gece yaşadığı hiç hesapta olmayan durumdan kendini kurtarmıştır. Ancak Faruk, Serap'ın kendisini öptüğü anı unutmayacak, bu yüzden Serap'la arasına duvar örecektir.
suskun gözlerin nemli gittin.
Fakat Serap, Efsun projesinin lansman gecesinde yani Faruk'la Efsun'un evlilik yıldönümlerinde, hazırladığı kötü sürprizle bomba etkisi yaratıp hayatın akışını tümden değiştirecektir.
Yağmurların altında terk ettin.
Yapımcılığını Hakan Eren'in üstlendiği O N N Medya imzalı Üvey Anne altıncı bölümüyle ekrana geldi.
Suskun gözlerin nemli sevdim.
Başrolünde Kutsi, Hazal Filiz Küçükköse, Aslı Tandoğan'ın yer aldığı dizi, otuz bir Temmuz Pazartesi akşamı izleyicilerle buluştu.
Unutmaya çalışmak,
İşte pazartesi akşamlarının yeni vazgeçilmezi Üvey Anne.
yalnızlığa alışmak, kalbi mühürlemektir.
Üvey Anne her pazartesi A T V'de.
Ağlama kalbim, büyüdün artık, hiç kendini yorma. Zorlama kalbim, daha çok göreceksin sen bu hayatta. Ağlama kalbim, büyüdün artık, hiç kendini yorma. Zorlama kalbim, daha çok çekeceksin şu yalan dünyada. Beni bu sevdanın ortasında, yağmurların altında terk ettin. Kalbin yok.